Size bu shortumda bir uygulamadan bahsedeceğim. Uygulamanın adı COUNTERBALLS. Kontrol topu. Buradan istediğiniz ülkeyi seçelim. Azerbaycan. Mutlu olsun. Gözü şöyle olsun. Havalarda olsun. Buradan rengini, arkasının hangi şekilde olacağı böyle olsun. Mesela böyle olsun gibi. Buradan her şey var. Burada istediğiniz şeyi koyabilirsiniz. Bu gölge olup olmayacağı. Bu uygulamanın yayılmasını istiyorum. Ve bir şey daha, ben bu uygulamayı Minik Pikachu'dan aldım. Sizin de video çekerken yararlanmanızı kolaylaştırabilir. Hadi görüşürüz.